Acı veren mahluklara dönüşecek, yaratıklara dönüşecek. Sana bir sır vereyim mi diyor Büyük Üstad. Malikel mülki zülcelali vel ikram. Malikel mülki zülcelali vel ikram. Sürekli zikret, üşenme. Kim günde üç yüz otuz üç defa okursa dünya ona boyun eğer. Sakın şüphe etmeyesin. Sır burada yatıyor, gizem burada yatıyor. İslam alimleri bu ismin ismi azam olduğunu belirtiyor. Sakın ha hatırından çıkarmayasın. Kıymet bilesin. Bu ilimleri öğrenmek için nice alimler aylarca deve üstünde, bazen yaya olarak yollara düşmüşler, öğrenmişler, not almışlar, eserlerinde gelecek kuşaklara miras bırakmışlar. Sen ise evinde sadece bir tuşa basarak bu ilimleri öğrenebiliyorsun. Değerini anlarsan, diline ve kalbine kazırsan ne mutlu sana. İşte asıl hazine budur. Unutma ki dilin en çok Allah diyeni makbuldür. O dili cehennem yakmaz. Kalbinde Allah olanı kabirdeki görevliler üzmez. Melekler bile Allah diyen kalbe, Allah diye zikreden dile imrenir. Melekler sizi sever, dost olur. Önünüzü, arkanızı, çevrenizi ne kadar yol varsa hepsini sizin için açar. İşleriniz kolaylıkla çözülüverir, şaşırırsınız. Tüm dünya sizi sevmese bile Allah ve melekleri sizi sevse yeter. Düzenli olarak Zülcelal vel İkram okuyan kimsenin her dileği kabul edilir. Bakın, düzenli olarak Zülcelal vel İkram okuyan kimsenin her dileği kabul edilir. Bir gün veli bir zata adamın birisi geliyor, vaazda her dileği kabul olur diyen sen miydin diye Allah dostuna bu adam çıkışmış. Allah dostu diyor ki evet diyor ve devam ediyor. Sen ne istedin de olmadı da dertleniyorsun? Adam devam etmiş. Allah'tan borçlarımı kapatmasını istedim. Zenginlik istedim, develer istedim, bağ, bahçe istedim, eş istedim ama bunların hiçbirisi olmadı demiş. Büyük Allah dostu adama dönmüş ve demiş ki, zar atan, kumar oynayan, fal bakan, baktıran, dedikodu eden, gıybet hastalığına yakalanan, yani eş, dost, akraba ve